Git iş işten geçmeden, çok geç olmadan vakit, günahıma girmeden, katilim olmadan git. Git de şen şakrat geçen günlerine gün ekle, beni kahkahaların sustuğu yerde bekle. Git ki siyah gözlerin arkada kalmasınlar, git ki gamlı yüzümün hüznüyle dolmasınlar. Madem ki benli hayat sana kafes kadar dar, uzaklaş ellerinden uçabildiğin kadar. Hadi git, benden sana dilediğince izin. Öyle bir uzaklaş ki, karda kalmasın izin. Kahrımın nedenini söylesem irkilirler. Çünkü herkes beni kays, seni Leyla bilirler. Sanırlar ki sen beni biricik ya saymıştın. Oysa hep yedekte, hep elde var saymıştın. Hadi git, ne bir adres ne de bir hatıra bırak. Zannetme ki pişmanlık mutluluk kadar ırak. Sanma ki faslı bahar geldiğim gibi gitmez. Sanma ki hüsranını görmeye ömrüm yetmez. Her dar beni tahammül edecektir bedenim. Gururum mani olur perişanıma benim. Yari ferat olanın ellerle ülfetine Şirin ol katlanayım dağ gibi külfetine Henüz layık değilken tomurcuk kadar aşka Sana gül bahçesini iki macer benden başka Hercai arılara meyhanedir çiçekler Kim bilir şerefinden kaç kade içecekler Madem ki aşk tablosunun takdirinden acizsin Git de çağdaş ressamlar modern resimler çizsin ne vedaya gerek var ne de mektuba hacet git de Allah aşkına bir selama muhtaç et